Dün biliyorsun ortalık karıştı.
Ne oldu?
Sosyal medyada birbirine girenler, yorum yapanlar, onlar gibi giyinenleri etiketleyip o zaman bunlar da aynı cezaları alsın diyenler.
Manifest. Manifest tutuklandı mı yoksa?
Manifest adliyedeydi dün ve adliye bir karar verdi. Bir izleyelim bakalım başlarına neler geldi.
Aa.
Buyurun.
Harbiye'de 6 Eylül'de sahne alan Manifest grubunun konserinde sergilenen danslar nedeniyle grup hakkında hayasızca hareketlerde bulunmak ve teşhircilik suçlarından soruşturma başlatılmıştı. Polis eşliğinde adliyeye getirildiler. Grup üyeleri Esin Bahat, Lidya Pınar, Mina Solak, Sueda Uluca, Hilal Yelekçi ve Zeynep Sude Oktay geçtiğimiz gün polis gözetiminde ifade vermek üzere İstanbul Çağlayan Adliyesi'ne getirildi. Savcılıkta ifadeleri alınan üyeler adli kontrol talebiyle Sulh Ceza Hakimliğine sevk edildi. Yurt dışına çıkışları yasaklandı. Mahkemenin kararı doğrultusunda Manifest üyeleri yurt dışına çıkış yasağı ve belirli aralıklarla karakola gidip imza atma şartıyla serbest bırakıldı. Bu karar grubun yurt dışında konser vermesini de şimdilik engellemiş oldu. Grup üyeleri serbest bırakıldıktan sonra açıklama yaptı. Açıklamada sahnemizde gerçekleştirdiğimiz şovun tüm sorumluluğunu almakla birlikte amacımızın kimseyi rahatsız etmek ya da hassasiyetlerini göz ardı etmek olmadığının bilinmesini isteriz. Her yaştan ve hayat görüşünden insanı dans ve müzik ekseninde birleştirmek için kurulmuş bir grup olarak oluşan durum en çok bizi üzdü. İfadelerine yer veren grup sadece sevdiği işi yapan, sahneyi en özgür alanı olarak gören, ürettiği şovlarla yüksek standartlara ulaşmaya çalışan 6 genç kadın olarak en büyük hayalimiz ülkemizi dünya çapında başarılarla temsil etmektir ifadelerine yer verdi.
Sence bu bir konser değil, bir halk kışkırtması mıdır?
%100.
Öyle mi?
Bak o kadar güzel söyledin ki, çünkü dün oyuncu menajerliği yapan bir arkadaşımla sırf bu yüzden tartıştım. Şimdi dedim sizin kafanızda bakanları kendi arkalarına alıp oradan kızlara mağdur gösterip oradan kızların kaşesini falan her şeyini yükseltecekler.
Özgürlük de özgürlük.
Bak bence öyle.
Bu hadise de böyle olmadı mı?
Bak ben net sana katılıyorum.
Yani bu böyle olmadı mı? Gülşen'de, Hadise'de, Melek Mosso'da, ne bileyim, evet Simge Sağın'da, yani ne kadar cüretkar o kadar kaşe fazlalaştı.
Hepsinde hemen hemen bu tarz giyinip de hem bu
Ama bir şey söyleyeceğim.
Bu mahkemeye taşınmalı mıydı?
Şimdi orada tabii ki hukuki açıdan hani onu bir avukata sormak lazım ya.
Yani bence zaten adli bir şey tabii ki, yani başlığı değiştirirsen her zaman mahkemeye gidersin.
Yani şimdi bu tarz giyinenler de çok var biliyorsun.
Yani şimdi evet var.
Şimdi herkes onu da söylüyor. Bu tarz giyinen başka birileri de var.
Hani sokakta da var. İstiklal'e çıktığında da gittiğinde bir sürü abuk subuk giyinen var yeri geldiğinde. Veya ya o zaman Hadise'nin de bir o zaman adliyeye gitmesi gerekmiyor mu?
Şimdi herkes dün senin gibi sokakta da özelde de herkes aynısını söylüyordu. O zaman Hadise'nin de bu tarz dansları var. Hadise'nin de sahne şovu böyle, o da böyle giyiniyor. Neden o zaman aynı cezayı almadı gibi. Senin gibi söyleyen çok kişi vardı.
Yani sonuçta yani giysi de bir
Özgürlük hakkı diyorsun.
yani özgürlük ama yine de kutsal bir şey biliyor musun giyinmek?
Ya tabii ki.
Yani soyunmak hele böyle bir Müslüman ülkede ve geleneklerine bir şekilde bağlı olan bir ülkede bu bir kışkırtıcılık oluyor.
Kitlesi bu kadar.
O yüzden de bu kadar önem verilirken yanlış.
Ama şimdi dün de arkadaşımla tartışma konum da buydu. Şimdi bunların dansları, hareketleri, sahne...
Sana dedim pornografik.
Bravo, sen çok doğru söylüyorsun.
Evet.
O kadar bir cinsel obje gibi durmuşlar ki. Şimdi burada bir konser seyrediyor gibi değil de yurt dışında bir şov seyrediyor gibiyiz.
Hayır, bu özgürlüğün değil de bu konseri seyretmek, ay özgür kızlarımızı seyrediyoruz değil de edepsizliği seyretmenin bir konseri.
Gibi.
Aynen.
Evet. <clears throat> Yani buradaki hareketler de hoş değil.
Bak gönlüm, bak ben bu kızların çok iyi olacağına inanıyordum. Derhal menajerleri kovulmalı. Bak derhal.
Neden?
Derhal.
O mu yapıyor diyorsun hepsine?
Tabii derhal kovulmalı. Yapıyorsa da yapmıyorsa da. Çünkü o zaman yaptıramıyor. Yine kovulmalı. Bu hayatım daha yeni çıkmış bir grup.
Ya mesela bu koreografiyi kim hazırladı?
Ben menajeri olarak dinletemeyeceğim he? Yeni çıkmış grubu. Yeni. Sibel Can'a dinletemem. Seda Sayan'a belki dinletemem. Hadise'ye dinletemem. Ama bunlar daha tıfıl. Daha yeni bunlar.
Burada bu yeni neslin bazı şeyleri oluyor ya Arto. Böyle gençliğe vermek istedikleri özgürlük, cinsiyetsizlik biliyorsun.
Ne gençliğe ne vermek ki? Burada edepsizlik bu.
Çok böyle üst level bunlar.
Edepsizlik. Bak.
Hemen saldırıyorlar.
Şimdi ben de bir erkek olarak konuştuğumda bana da saldırabilir bazı hanımefendiler.
Yo.
Ki çoğu takdir ediyor. Doğru söylüyor. Hayır, ben onların aslında yanındayım. Fakat buna gerek yok. Bu kadar ünlü oldunuz. Ya bu kadar iyi giderken ben ne diyecektim biliyor musun geçenlerde bunlarla ilgili? Eurovision'a mutlaka bunlar katılmalı diyecektim.
Nereye katılacak?
Tabii.
Bunlar başka artık mecralarda katılabilirler.
Yani sen diyorsun ki başka yere koymuştum onları kafamda, gözümde.
Tabii. Ya inanılmaz güzel gidiyorlardı.
Son yıllarda çıkan en iyi ekip gibi falan mı görüyordun?
Ya muhteşem. Çocuklar, idealistlik, yani bu cumhuriyeti savunmak olmuyor. Sakın yanlış anlamayın. Bu Atatürk'ü savunmak da olmaz.
Ya soyunmayı partiyle falan siyaset, bakın artık lütfen şunu rica edeceğim seyirciden de, sokaktan da ve hassas düşünen herkesten.
Bu hiçbir şeyi savunmak olmuyor. Yani bir şeyleri bir şeyleriyle yan yana koymayın.
Bu tarz sahne kıyafetlerinin dünyanın işte neresinde olursa olsun bu tarz bir şovun siyaseti, partisi, o su bu su olmaz. Burada olan bir şeyin üzerine konuşuyoruz. Mesela şimdi seyirciye soruyorum. Manifest'in hangi şarkısı şu an aklınızda? Sadece sahnedeki bu dansı mı aklınızda?
Gitti, gitti, bitirdiler.
Manifest, heh.
Şarkılarını bitirdiler. Bak bundan bahsediyoruz.
Ya.
Neden açıklama yapmak zorunda kalasın? Neden adliyeye, mahkemeye gitmek zorunda kalasın ya? Bu kadar keyfini sürerken, tam kadınlarımız el üstüdür derken, bak Cumhuriyetimizin kadınları ne kadar başarılı derken, kadınlar birbirine örnek olurken ki siz bir sürü gence örnek olacaktınız başarınızla.
Özgür olmak, kafa tutmak, başarılı olmak, bir yerini göstermek değil.
Hayatım ben arada not ettim.
Heh.
Sahne evet özgürlük ister ama sahne saygısızlık veya edepsizlik istemez. Olmaz. Seni siler, bir kalemle silerler ya.
Çok doğru söylüyorsun. Şimdi bu tarz danslar etmek, bu tarz, yani mesela iki kadının sahnede bu tarz hareketleri yapması, buna özgürlük demiyoruz biz artık.
Hayatım ben söyledim sana.
Çünkü bunun özgürlükle alakası yok, ne olur.
Bu pornografi. Bu doğru bir şey değil.
Evet.
Bu doğru değil. Yani bunu nereye yazarsanız yazın.
Evet.
Nereye sorarsanız sorun. Biz kadınımızın zaten güçlü olmasını, özgür olmasını, kendi başına iş yapması, ne diyoruz biz hep burada diyoruz ki ya git diyoruz ya, adamı bırak ayrıl diyoruz ya.
Başarılı olmasını.
Ayrıl, kendi ayaklarının üstünde dur diyoruz. Hep bunu desteklemiyor muyuz bu masada yıllardır?
Şimdi sürekli şunu söylüyorum. Dün de bunu söyledim.
Arto Dalga'ya yazar mısınız?
Sokakta da bunu söylüyorum. Bu grubun kitlesi 12 yaşında başlıyor. Şimdi ben dışarı çıktığımda Arto da mutlaka görüyordur. Etrafımızın çoluğu çocuğu, herkes dans ediyor. Bütün kız çocukları dans ediyor. Dans etmek bir şey değil ama şimdi küçücük kız çocuklarının sosyal medyada kendini gösterme isteği oluştu. Anneler mesela kız çocuklarının anormal hareketlerini çekip çekip Instagram'a yüklüyorlar.
Ya
Çocuklar da artık biz şöyle büyütüldük değil mi Arto'cum? Mesela küçükken denizden bile çıksan mayonu havluya sarıp değiştirirler.
tabii ve kaç ay çocuk gösterilmezdi.
Utanma duygusu oluşsun diye çocukta.
Tabii ki.
Çünkü çocuk zamanla utanma duygusunu kaybedebilir. Şimdi buraya baktığımızda bu ergen kızların, hepsi üniversitelerin iyi bölümünden mezun kızların utanma duygusunu son derece kaybetmiş hareketler yapması. Mesela senin o konsere baban geliyorsa, baban seni seyrediyorsa ben babamdan utanırım.
<clears throat> Bak diyorlar Burada yazıyorlar tabii. O zaman Hadise de yargılansın. O zaman Gülşen de ya da neyse ne.
Şimdi onu oluşturdular işte.
Yani yanlış. Ya tam yırtmışken bu işten tekrar ne gereği var ya? Hiç gereksiz. Burada cinsiyette başka şeyleri de motive ediyorsunuz. Başka promosyon yapıyor oluyorsunuz.
Şimdi Hadise bir de bir mayo giyiyor ya Arto.
Yanlış.
Mayoyla bir tık da olsa bir kapatabiliyor, anlatabildim mi? Bir de Hadise'nin böyle bir kadınla, yani mesela iki kadın bu kadar senin dediğin gibi bir cinsellikle alakalı bir görüntü veriyor gibi bir şovu yok.
Yok. Yok. Yok ama erkek sanatçılar, erkek dansçılarıyla işte yalandan böyle.
Gülşen'in de yok. Var.
Ya bunlarda bir problem yok. Ya bunu biz daha hazımsayacak durumda değiliz. Yani bu, biz Amerika'da değiliz şu anda. Biz İngiltere'de değiliz. Şu an için daha sakin gitmemiz lazım. Evet, özgürlükler çok önemli. Kadının özgürlüğü, bunu kadınlara bir zeval gelmemesi, şiddete uğramaması.
Bunlar bambaşka boyut tabii ki canım.
Ama işte bakın, bakın şu anda daha o konumda değiliz. Bu görüntüler dışarıdaki haydut dediğimiz o erkeklere maalesef anahtar vermiş oluyoruz o kapıyı açmaları için. Kadınlarımız için. Yoksa ben en çok savunucusu olayım ya.
Sahne özgürlük, sahne şov ama sahne dönüp de işte ne bileyim yani dediğim gibi utanılacak edep yeri.
Ama edepsizlik, evet.
Ya sahne, ben bunu soruyorum. Allah aşkına seyreden sanatçılara da soruyorum, sana da soruyorum, seyirciye soruyorum.
Söyle. Yazsınlar. Evet bak güzel.
Ne olur.
Ya birkaç sanatçı yazsın diyecek ki.
Birkaç sanatçı arkadaşıma da soruyorum. Çünkü onlardan herkese soruyorum. Sahnedeki özgürlük illaki edep yerine göstermek mi?
Bir dakika. Dur bitirme. Sahnedeki sanatçıların bazılarını soruyoruz. Onlar ama hemen destek oluyor. Ama onlar zaten daha çok hani seks apelitesi olan. Zaten hani danslarıyla, şeyleriyle biraz daha duruşları hayır şey olan.
Gündeme gelen.
Hani daha marjinal dediğimiz olduğu için. Mesela daha başkalarına soralım belki de.
Evet, herkese soralım yani.
Belki de Muazzez Abacı tarzında, belki de Ajda Pekkan gibi.
Gibi.
Yine tutucu değil. Yani ne bileyim Işın Karaca gibi. Işın Karaca şiddetli açıklamalar yapmıştı biliyorsun.
Ya çok fazla çok fazla seksapalitesini kullanmadan da sektörde, sahnede muhteşem özgür olanlar var.
Yok mu?
Allah aşkına gerçekten bunu çok merak ediyorum.
Var tabii.
Yani illaki sahne özgürlüğü, sahne şovu dönüp edep yerine dans edip işte iki tane gencecik kızımızın tuhaf hareketlerle dans edip Görmememiz gereken her yerlerini bize göstermesini alkışlamak sahne şovu.
Evet yani bu çok çizgiyi aşmışlık.
Çok kötü bir görüntü ya.
Bu evet çok çizgiyi aşmışlık.
Bir de ben şeyi de merak ediyorum, sana sormak istiyorum onu.
Bak yani
Ne biliyor musun? Hani bir utanma vardır ya, bazen bir yerimiz açılır.
yok öyle bir şey bak. Şimdi jenerasyon değişiyor, ben bunu anlıyorum.
Heh.
Öyle bir şey kalmadı hayatım.
Kalmadı değil mi?
Yani bir arkadaşın evine gittiğinde hep bahsettiğimiz şey edeple oturmak, Allah kocası gelir.
Hı.
Mini giymeyeyim, göğüslerimi açık tutmayayım demek kalmadı.
Ya.
Öyle bir şey yok. Bilakis kocanı alıp çıkıyorlar.
Bravo.
Yani evden.
Herkes herkesin kocasıyla çok
Anladın mı? Böyle bir şey olmadığını biliyorum. Ama biz yine de etik ve bazı ritüellerimize ne olursa olsun sahip çıkmak istiyoruz.
çok doğru söylüyorsun.
Yani bu güzel bir şey ya. Yani
Şimdi Sinan Akçıl güzel bir yorum yapmış.
ya evet, Sinan Akçıl gördüm.
Onu gördün mü? Manifest grubunu bugüne kadar bilmiyordum ama şu an diyor çok mutlulardır ki kendilerinden işte bahsettiriyorlar. Artık onları ben onu istiyorsan okuyayım. O nerede olabilir bende?
Oku.
Bir bakayım. Yani çok güzel bir açıklama yapmış Sinan Akçıl.
Manifest grubunu kim kurdu bilmiyorum.
Bugün Sinan Akçıl'a hak veriyorum ben. Heh.
Ama şu an çok mutludur diyor.
Çok zeki birisiymiş.
Zeki birisiymiş.
Biz de hep aynı sistem senin gibi düşünüyor. Kışkırt, kavgaya sok, ceza alıyormuş gibi mağdur göster, iş <clears throat> büyüsün, grup unutulup gidene kadar ekmek ye. Tek üzüldüğüm olayları çaresiz ve ne olduğunu anlamadan izleyen 12-16 yaş kitlesi çocuklar diyor.
Tabii ki Sinan Akçıl'ın bundan önceki çıktıklarının çoğu aslında bu formatta olan kızlar ve kadınlar.
Kızlar.
Dolayısıyla burada bir ironi olsa gerek ki Sinan Akçıl artık buna karşı durmuş.
Sinan Akçıl burada şey yapıyor yani.
Çok fazla festivale gittiği için birden tavrı değişmiş olabilir belki.
Yo şey yapıyor yani bu grubu bilmiyor. Çok iyi bir PR çalışması diyor bunun için ve herkes aynısını söylüyor zaten. Yani sonuçta biz manifesti konuşuyor muyduk bugüne kadar hiç masamızda?
Evet. Konuşuyorduk ama güzel şarkılarıyla ya da genç kızı oldukları için.
Gibi.
Ama böyle yayınımızda 20 dakika 15 dakika veriyor muyduk?
Olay oldu mu?
Vermiyorduk.
Olay oldu mu?
Oldu.
Hassas çizgi mi?
Ama bak bir şey söyleyeyim. İşte hassas çizgi. Buradan bir adım atarsan uçurumdasın, adın efsanen anılmaz. Yani hiçbir şeyin anılmaz.
Manifest grubunu biliyorduk ama sonuçta medyaya, ana habere, gündeme, sosyal medyaya bu konuyla düştüler.
Çok dikkat etmesi lazım.
Çok böyle Sinan'ın dediği gibi zekice bir PR çalışması oldu. Şimdi ne oldu? Yine bu toplumun ikiye bölünmüşlüğünden faydalanıp kızı yürütecekler.
Evet. Bir şey söylemek istiyorum. Burada Psikolojik bir şey çıkmıyor mu karşımıza? Yani bir psikiyatr, bir psikolog iyi birisi bağlansa ya da sorsak bunu bize okur musun dese ya da siz seyircilerimiz bu görüntüleri bize okur musunuz? Arto dalgaya yazın, Sinem'e yazın. Bu ne demek? Bunu okur musunuz bize ya? Bize göre PR, cinsiyet duruşlarını bilmiyorum ama hani özel statüdeki film gösteren şirketlerin bazı pohpohladıkları şeyler var. Acaba o formatta mı gidiyor? Yoksa tümüyle kendi özgür iradeleriyle bunlar mecazi anlamda diyorum. Onlara söylemiyorum ama çok salakça ve safça, çok genç oldukları için burada bir şov mu yapıyorlar?
Ya şimdi çok genç oldukları için aslında
O yüzden hep menajer diyorum.
yolun başında oldukları için çok uzun bir yolları var. Şimdi biliyorsun ki sosyal medyada her saniye karşımıza çıkıyorlar. Şimdi arama motorlarında en çok aranan bir manifest. Herkes manifest manifest. Sokaktaki teyze bile manifesti konuşuyor. Sana gelen yorumlar nasıl?
Aynen öyle. Bana gelen yorumlara inan.
Haklısın evladım.
Evet, bravo.
Yani kaç yaşındaki teyzeler bile yazıyor.
Bravo.
Ne doğru söyledi Arto.
Erkekler de yazıyor.
Bana bile yazıyorlar Arto Bey ne doğru söyledi diye.
Evet, erkekler. Evet.
Anlatabildim mi? Yani şimdi burada başka bir, ya burada alkışlanacak bir hareket yok.
Yani yüreğine sağlık, bilmem ne, neler var.
Yani bizim söyleyemediklerimizi söyledin diyorlar mesela sana.
Yani toplumun ahlaki yapısı iyice işte bu tarz kişiler yüzünden yani yerlerde diyorlar. Yani çok tabii ki yani ya bu kadar bak pırıl pırıl gencecik kızlar. Ya bundan ileri gitmenin ne alemi var? Bak bunu ne bluluyoruz ne bir şey yapıyoruz. Gayet güzelsiz ya, dedim ki bunlar Eurovision'da bizi ya uçururlar.
Şekerler.
Türkiye güzel turizm cenneti. Bak kızlar, kadınlar bir Müslüman ülkede ne kadar ilerideler.
Tabii ki canım.
6 kadın temsilci, erkek hegemonyası yok.
Peki ben sana bir şey daha sormak istiyorum.
Sor.
Mesela neden bizde hep böyle menajerler, sen çok yıllarca hepsiyle beraber olduğun için PR'cılar böyle kızları soymak yerine
Evet. Hayatım daha çok para kazansınlar, ceplerine para indirsinler diye ya.
mesela daha klas görüntüler, daha böyle işte kariyer odaklı
Onlar yüzünden. Bak şunlar. Şunlar var ya. Burayı nereye gösteriyorum? Sizin yüzünüzden.
seyirciler yüzünden.
Evet. Siz o stadyumları, o konser holleri, o salonları boş bıraksanız bunlar cesaret edebilir mi? İşte böyle güzellikle giyinirler. Böyle keyifle.
Bak evet, bu kadar okey.
Abi ya bunda hiçbir şey yok.
Bunda bir şey yok. Sokakta da millet böyle dolaşıyor çünkü.
Ya tabii tabii. Yani mayo giymekte de çok bir şey yok ama artık o mayoyu yalandan başka şekilci haline getirip bir de kadın kadına bilmem Başka yani pornografik görsele gerek, sizde gerek yok ya.
Gencecik kızlarsınız ya.
Siz de bırakın başkaları yapsın bunu.
Yani
Size gerek yok. Bir de okumuş, educated bunlar. Okumuş insanlar.
bir de ben bu durumlarda onların ailelerinin psikolojisini de çok merak ediyorum. Yani bambaşka bir boyut ama senin dediğin çok doğru.
Aileler,
Bunu bir psikiyatriye sormamız lazım.
hayatım ailelerde eğer ki finansal durum iyi değilse zaten sonuna kadar arkalarındadır.
Hı.
Çünkü onlarca bin lira eve gidiyor. Yeni televizyonlar, yeni buzdolapları, yeni evler, yeni arabalar alınıyor.
Bravo.
Hangi ana baba susar? Ancak bazıları susabilir.
Para susturuyor diyorsun yani.
Aynen, para susturur.
Peki bu konuyla ilgili çok fazla mesaj geliyor. Gelmeye de devam edecek.
Para susturur, edepsizlik konuşturur.
Vay, çok doğru. Bugün yazıyorum bunu Instagram'ıma, çok doğru. Ya çok doğru, biliyor musun? Gerçekten öyle. Kızları alkışlayamıyorum diyecek hiçbir şey yok. Çok fazla mesaj gelmiş.
Ama çok seviyoruz. Ama sevmemiz bu durumu eleştiriyor olmamızı maalesef yani engellemiyor. Engellemiyor ya.
Şimdi bir olaydan bir olaya. Yani mesela